Herkese merhaba. Q10101 kodlu Novo markalı dikey perde motorlarımızla ilgili kutu açılış videosu çekiyorum. Motorumuz 1.2 Newton 36 watt özelliklerinde, aynı anda hem 100 volt hem de 240 volt elektrik akımıyla çalışabiliyor. Markamız Novo. İthalatçı firma olarak da Türkiye distribütörü olarak da biz Acatay Limited'iz. Kutumuzu açıyoruz. İlk açılışta kutumuzun içerisinden motorumuz ve de kumandamız çıkıyor. Motorumuzla birlikte ray başlıklarımız da çıkıyor içinden. Zaten rayımız bu şekilde gelecek, oturacak. Bu boruson da diğer kısmına rayımızın oturacak. Buradaki vida en sonda bütün işlem bittikten sonra çok iyi sıkılması çok önemli. Vidanın raya oturtulduktan sonra sıkılması çok önemli. Bunu ray kurulum, ilk kurulum videosunda da geçiyoruz zaten, söylüyoruz. Buradaki noktaya, buradaki deliğe yerine göre bir vagonun şeffaf son noktasını koyabiliyoruz. Motorumuz iki tane, yani bu motorumuzun içerisinde iki tane motor bulunuyor. Teki açma kapama işlemini yapıyor. Teki de tilt özelliği dediğimiz slide'ların hareketini sağlıyor. Motorumuz sıkıştırma limitli bir motor. Yani son noktalara raylarda geldiğinde otomatikman limit olarak tanıyor. Set deliğimiz buradaki set deliğidir. Kumandamızdan motorumuz arasındaki birleştirmeleri, tanıtmaları yapacağımız motorumuzdur. Motorumuzdaki set deliğimizdir. Motorumuzun üzerinde iki tane kablomuz var. Nötr ve de faz kablolarımızdır. Bununla birlikte kutumuzdan bir de kumandamız çıkıyor. Kumandamız D33103 kodlu kumandadır.
6 kanallı kumandamız. Açma, kapama, durdurma sağ taraftan oluyor. Sol taraftaki yönergelerse slaytları sola döndürme, sağa döndürme ve de durdurmadır. Kanallar arasındaki geçişi ise buradan yapıyoruz. Alttakilerden yapıyoruz. Yine içerisindeki ayarları yapmak için P1 ve P2 tuşları mevcut kumandalarımızda. Kutu açılış videomuz bu kadardı. Q10101 kodlu dikey perde motorlarımızın kutu açılış videosunu çekmiş bulunduk.